Akşam ne izliyorsun Kerem? <laughs> Böyle sesler çıkarabildiğini bilmiyorduk biz.
Çok kötüsün ya. Şaka mısın ya?
Akşam ne izliyorsun? Akşam ne izliyorsun Kerem? <laughs> Böyle sesler çıkarabildiğini bilmiyorduk biz.
Çok kötüsün ya. Şaka mısın ya?
Akşam ne izliyorsun?
Herkese merhaba arkadaşlar. Ya Çok Seversen dizisi bu akşam ikinci bölümüyle ekranlara gelecek. Dizinin başrol oyuncuları Kerem Bürsin ve Hafsanur Sancaktutan set içinde ve set dışında çok iyi anlaşan bir ikili oldu. Hafsanur Sancaktutan bugün sosyal medya hesabından Kerem Bürsin'le olan gülücüklerin havada uçuştuğu bir paylaşım yapmış. Biz de sizlere iletiyor ve herkese iyi seyirler diliyoruz. Ya Çok Seversen dizisinin ikinci bölümünü heyecanla bekleyenler videomuzu beğenip kanalımıza abone olursa çok seviniriz.